Selamünaleyküm. Çam'dayız. Şimdi burada bir yeni anamız var. Bu sene anası. Bu kolonideki anarı yaşlı. Şimdi onu alacağım, içeriden öldüreceğim. Bunu kovana vereceğim arkadaşlar. Hemen bu hızlı şekilde ana değiştirme yöntemi. Şurada anayı görmüştüm az önce, açtım. Ana burada bakın arkadaşlar. Anayı alıyoruz. Bu ana arkadaşlar yaşlı. Şöyle burada varsa. 2023'ün anası bu. Tamam arkadaş. Bunu atıyoruz. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar yeni ana ise yöntem şöyle. Ya parfümle verirsin bu çıtayı veyahut da ana arıyı şu şekerin içine bandırıp, evet, anayı bulayım şurada önce arkadaşlar. Evet, ana burada. Gel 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 gel. Evet. Ana arıyı geziyor arkadaşlar. Bandıracağız şu şekerin içerisine. Sonra içine atacağız. Kolonun içine, çıtanın üstüne koyacağız. Yöntem bu arkadaşlar. Bandır, çıkar. Evet. Biraz da üzerine şeker koyuyorum.
Böyle yapmamızın sebebi
Ana arının eski ananın kokusuna alıştıkları için yeni anayı ne yapsınlar? Benimsesinler diye. Garipsemesinler diye. Çıta vereceğim için arkadaşlar biraz da parfüm çıkayım şu araya. Evet. Sprey. Yanaştırdım. Bunu yanaştırdım arkadaşlar. Yanaştır. Şuna bakayım. Bunu arkadaşlar arada biraz sıkışık olsun arı. İşlem tamam arkadaşlar. Şimdi bundaki yöntem bu. Şöyle yapsam olmaz mıydı? Direkt bu reçele bandırıp içine atsam olur muydu? Olurdu arkadaşlar. Fakat hem bandırdım hem de koku sıktım ki daha çabuk kabullensin, kırma olmasın diye. Şöyle üzerine bir tane şey koyacağım, çam dalı arkadaşlar koyacağım bunu. Bir dahaki gelişimizde Muzaffer Ustam hemen şurada bir dal koparalım. Bir dahaki gelişimizde bu arıyı bakacağız ki değişen bir şey var mı? Yani anayı kabul etmiş mi etmemiş mi diye. Tamam mı? Allah'a emanet olasınız.